Polis değil lan bu.
Biliyorum. Malum.
Görüşürüz kardeşim benim, Allah'a emanetsin.
Abi senin YouTube kanalın mı?
Evet.
Abone olayım söyle.
Şu kardeşim. Bir de olmasın o. Ya sabır ya sabır. Çarpı bir de pardon diyor ya. Efendim karıcığım otur.
Abi.
Otur karıcığım. Karıcığım otur. Ha, ya, yanlış oturdunuz. Şunu
Abi 421 abone bu mu?
Şunu oturun. Evet evet doğru kardeşim benim ha odur ha. Telefon.
422 oldu abicim.
Sağ ol kardeşim benim. Sikerim böyle işi ya. Valla nasıl gitsin kral, oturuyoruz işte öyle sıkılıyoruz.
Ben de oturayım bari.
Otur gel gel. Kral kokuyorsun lan sen. Şş, soldaki sen kokuyorsun ha bu arada. Şimdi gençler.
Kaldım. Dur.
Gençler oturun abi. Operasyon yapacağız. Oturun arkadaşlar. Oturun. Oturun abi. Oturun gençler. Cemaat. Otur cemaat. Otur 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 otur. Motorla motorunu götüne neyse. Cemaat arkadaşlar.
Miraç bin.
Şimdi siz operasyon yap. Ayağını pergeleyeceğiz kaçacağız tamam mı gençler? Ayağını pergele atıp kaçıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Pergelleyip kaçacağız.
Ben şimdi bıçak almaya gideceğim. Gelen gelsin.
Gençler ben burada bekliyorum.
C L A T ne C L A T
Bıçak almaya gideceğim. Gelen gelsin.
Jandarma polis gördüğüm zaman pergelliyoruz tamam mı gençler?
Benim için çok iyi.
Duvara dizil abi. Gel lan gel. Dizil duvara. Beyler diğerleri de gelsin tamam mı? Deve cüce oynayacağız. Diğerleri de gelsin. Deve cüce oynayacağız. Ondan sonra operasyon başlar. Evet. Cüce deve. Arkadaşlar komutlarım tersine geçerli. Deve. Deve cüce. Deve cüce. Komutlarım tersine geçerli.
Tamam.
Beyler geçin deve cüce oynuyoruz.
Nasıl?
Geçin beyler deve cüce oynuyoruz. Tamam geç deve cüce oynuyoruz. Geç kardeşim.
Evet.
Ya geçer misin duvara?
Tayfun Reis polis nasıl olunuyor?
Tamam geç duvar dibine. Arkadaşlar deve cüce oynuyoruz. Komutlarım tersine geçerli. Tamam mı? Bu deve, bu cüce. Deve, cüce. Deve, cüce. GTA don. Donun arkadaşlar. Cüce. Oğlum don dedim aman okuyayım. Yandınız yandınız don dedim ya. Hiç CS oynamadınız mı oğlum? Hiç CS oynamadınız mı hayatınız boyunca?
Hayır.
Ama tamam hadi geç bir daha. Geç bir daha. Geç. Arkadaşlar komutlarım tersine geçerli. Komutlarım tersine geçerli. Bakın bak. Kımıldamayın, ses çıkarmayın. Ya arkadaşlar.
Allah Allah.
Bakın, oynatmayacağım bak ya.
Tayfun bunlarla oynanmaz
Hadi ya bir oyun oynuyoruz zamanımı sikiyorsunuz ha. Hadi beyler komutlarım tersine geçerli. Cüce pardon deve cüce. Deve cüce. Deve cüce. Tamam mı? Deve. Deve cüce dedim. <laughs> Son yapan olacak hadi bak. Deve diyorum cüce diyorum bak. Deve deve.
Ya sen öldün. Sen öldün. Sen çık. Siyahlı çık sen. Çık. Beyler. Deve.
Ya ırkçısın ya.
Arkadaşım bakın komutlarım tersine geçer diyorum. Bu deve diyorum, bu cüce diyorum bak. Deve diyorum, cüce diyorum.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Hadi.
Ben de geliyorum.
Bekle bekle, en son geç arkaya. Arkaya. Hadi geçin beyler, en son, en baştan geç sıraya.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi oğlum bak video çekiyorum en baştan, hadi video çekiyorum, hadi en baştan. Hadi video çekiyorum bak. Geçin duvara ha. Beyler deve cüce oyunu oynuyoruz. Komutlarım tersine geçerli. Cüce deve. Cüce deve. Tamam mı? Pardon. Deve cüce. Deve cüce. Tamam mı? Komutlarım tersine geçerli. Deve. Deve diyorum ha. Deve.
<laughs>
Deve diyorum amına koyayım. Çık, yandım beyazlı. Cüce.
Eyvallah en azından beyazım.
Cüc. Cüc. Cücü cüc. Cecü cüce. Ce cüce. Cüce. Deve. Siyahlı çık, yandın. Siyahlı çık. <laughs> Yandın, yandın çık.
Ben değil, ben değil.
Cüce.
Zenci. Ben yapmadım yalan.
Oğlum çık, yandın sen. Siyahlı. Zenci değil.
Ben mi?
Evet yandın, en son yaptın.
Hayır, şu siyahlı, şu siyahlı.
Hadi.
Hayır, hayır.
Hadi beyler hadi bozmayın.
Aa, ben mi?
Cüce çık lan, yandın. Çık yandın. Para veriyorum sana ben. Dur zenci gel.
Aa, kazandım kazandım kazandım.
Beyler deve cüce oyunu oynuyoruz. Komutlarım tersine geçerli. Deve cüce. Deve cüce. Deve cüce. Tamam mı? T don. Deve. Oğlum don don diyorum. Çıkın lan ikiniz. Çıkın ikiniz. Don diyorum amına koyayım. Bozdunuz. Çıkın ikiniz. Yandınız.
Onu söylemedik ki.
Beyaz çık sen.
Onu söylemedi.
Oğlum don diyorum.
Onu söylemedi.
Ama abi ya onu
Onu söylemedi.
Beyler deve.
söylemedim ya.
Deve. Oğlum çıkın ikiniz de yandınız. Oğlum don diyorum amına koyayım.
Nerede?
Don diyorum ya. Yandınız amına koyayım.
Tayfun dayı aldım bıçağı.
Anlamıyorum ki, ben oyunu bilmiyorum
Beyler geçin
Aldım bıçak.
yani.
geçin hadi. Hadi bir daha deve cüce, hadi bir daha.
Bıçağı al.
Cüce oyunu oynuyoruz tamam mı?
Oh.
Komutlarım tersine geçerli.
Gel hadi.
Cüce deve. Cüce pardon. Deve cüce. Deve cüce. Tamam mı arkadaşlar? Şu bıçağı versin mi? Bekleyin. Bıçağı versin bir.
3 level olmayanlar alır.
<laughs>
Amına koyayım bıçak bitti lan. 3 level
Beyler.
Ya kılıç bir de kazandım.
olmayan var mı?
Beyler tamam. Duvara geçer
Bıçak
Benim kılıcım
misin?
bitti lan.
gelmedi.
Tamam duvara geç vereceğim. Duvara geç bir duvara geç. Beyler deve cüce oyunu oynuyoruz.
Bıçak bitti lan. Ben tekrar bıçak neyse oynayalım.
Komutlarım tersine geçerli. Deve cüce. Deve cüce beyler tamam mı? T don. T don deve. Aman koyayım çık yandın. Çıkın yandınız amına koyayım. Donun diyorum oğlum.
Ha enayiler.
Don diyorum ya. Sen de çık lan sarılı. Sen de çık.
Don diye bir şey var mı?
Kanka don dedim don
Ben
Evet evet.
don. Çık sen.
ilk defa oynuyorum.
Abi
Ben
Çık amına koyayım.
anlamıyorum.
bilmiyorum ki.
Çık.
Oyunun mantığını anlamadım.
Don ne?
Tamam hadi geç bir daha. Tamam tamam hadi geç. Geç hadi geç.
Neyse ben bıçak alıp geliyorum.
Hadi. Tamam tamam. Beyler bakın. Komutların tersine geçer diyorum bak. Bu deve diyorum. Bu cüce. Bu deve, bu cüce.
Ya kardeş.
Hadi. Beyler T don boz, komut boz, her şeyi boz. Deve.
Deve diyorum lan hadi. Hadi en son yapan yanacak. Hadi lan. Amına koyayım yandı, çık beyazlı çık.
Hadi ortadaki.
Sen çık, sen çık. Çık.
Sabir.
Beyler.
Ya Tayfun sen gene ne yapıyorsun?
Ya sikerim oyunuzu.
Ne çeviyorsun ya?
Beyler deve. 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 Arabala bu.
Araba. Şu arabayı keleşle tarayacağım da PD gelecek.
Cüce. Cüce beyler, cüce cüce. Cüce cüce cüce. Cüce. Cüce.
Cüce cüce bu.
Kalk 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 kalk.
Amına koyayım çık yandın. Çık yandın. Çık
Mehmet.
Selamünaleyküm.
yandın sen. Sen yandın kapşon.
Abi benden önce
Ömer
Selamünaleyküm.
adam ya.
Beyler deve. Deve.
Ömer katıl şey oynuyoruz.
Deve beyler.
Deve cüce.
Deve.
Çık.
Cüce.
Eğil deve deyince eğil.
Cüce. Cüce. Cüce diyorum amına koyayım. Oğlum çık yandın lan, çık yandın,
Deve.
Yaşar gitti.
çık yandın. Çık Yaşar. Hadi beyler deve. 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 Cüc.
Hadi lan.
Cüc. <laughs> Cüce. Cüce. Deve.
Polisler geldi.
Amına koyayım.
Oğlum cüce diyorum amına koyayım. Kaçlarınız cüce diyorum lan.
Deve cüce
Deve dedin, deve dedin, deve dedin, deve dedin.
Deve dedi lan adam.
Oğlum cüce diyorum. Cüce kalk, cüce kalk.
Nasıl yediler?
Hadi deve. Deve. Deve deve.
Geldiler.
Deve diyorum. Ha.
Deve deve.
Ya çık yandın yeşilli.
Abi polis geldi.
Cio bırak kalk. Cio bırak kalk.
Geldiler geldiler.
Yandın. Cüce. Cüce. Cüce lan, cüce lan, cüce cüce. Oğlum cüce.
Lan kalkmıyor ha.
Ya çık Yiğit, çık amına koyayım.
Cüce diyor cüce.
Oğlum ben öldüm.
Abi kod kaçtı?
Deve. Deve.
Mert.
Dediğin an.
Uzaklaşır oyun
Deve hadi.
Dediğin an abi polis.
oynuyoruz.
Ya çık yandın. Sen.
Çık çık.
Beyler deve.
Tayfun dayı, Tayfun dayı polisi bıçaklayayım mı?
Oğlum dur.
Ya hayır ya.
Polisi
Deve deve.
Abi,
bıçaklayayım mı?
Deve.
hayır burası güvenli bölge.
Cüce cüce.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya ben videosuna bakmayın hadi ya.
Arkadaşlar komutlarım tersine geçerli. Deve, cüce. Deve, cüce. Tamam mı? Don abi. Donun. Don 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 don. Deve. Oğlum don dedim amına koyayım. Çıkın. Eğlenler çıksın don dedim abi. Eğlenler çıksın don demiştim amına koyayım. <laughs> Domboz.
Abi.
Domboz diyorum. Domboz. Deve. Amına koyayım Yiğit çık amına koyayım Yiğit çık.
Lan B'ye bastım. Amına koyayım.
Beyler cüce.
C'ye basacağım diye B'ye bastım.
Cüce.
Hay amına koyayım ya.
Cüce beyler. Cüce. Siyahlı çık. Çık siyahlı çık.
Beyler.
Beyler deve. Deve. Çık.
Amına koyayım.
Çık kral. Çık. Çık beyaz çık. Yandın.
Polis.
Ömer çık Ömer. Beyler deve. Amına koyayım yandınız. <laughs> Çık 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 kalkanlar geç.
Allah belanı ver.
<laughs> Amına koyayım yıkılacağım gülmekten.